Bugün Gazze Savaşı'nda İslam dünyasının duruşunda Sünni dünyası tıpkı Osmanlı'nın çökertilmesindeki rolü gibi hiçbir şey yapmadan ve hatta karşı tarafı destekleyerek durmaktadır. Şia ise gerek İran, gerek Yemen'deki Husiler, gerek Lübnan'daki Hizbullah şu anda cihat diye bir şey varsa, olgu varsa onu sergilemektedirler. Her zaman ifade ettiğim gibi gerçek İslam nedir sorusuna dünyada cevap veren tek kişi benim. Gerçek İslam Şia yahut Ali taraftarlığıdır. Bunun dışındaki İslam o zamanki kapitalizmin temsilcileri olan Emeviler, Ümeyyeler, Yezidiler tarafından türetilen Sünniliktir. Sünnilik uydurma bir dindir. Bir saçmalıktır. Bir insan ben Sünniyim diyorsa o insan aslında ben Amerika'nın, İngiltere'nin senin içine yerleştirdiği bilerek ya da bilmeyerek ajanım demek istemektedir. Cahil olanlar hariç tabii ki cahilin yaptığı hiçbir şey yok. Adam ben Sünniyim diyor. Peygamberin damadını, kızını, torunlarını öldüren ekolü bugün yaşattığının farkında değil. Bir şey yapamazsın. Anlatamazsın. Dolayısıyla Türkiye'nin yapması gereken acilen Yeseviye adında yeni bir eskiden kökleri olan mezhebi canlandırmak, İran ve dünya Şiasıyla yakınlaşmak, belki de dünya Şiasının arasındaki yeni temsilcisini bulmak ve araya sızmaları önlemektir. Şia'nın içine sızamazsınız. Eğer başarıp sızarsanız oradan canlı çıkamazsınız. Görüyorsunuz Hizbullah savaşa direkt girmiyor ama İsrail ordusunun bir bölümünü kuzeye çekerek tamamen Gazze'yi ezmesine engel oluyor. Husiler İsrail'e mal taşıyan gemileri Körfez'de dronlarla bombalıyor. İran açıktan meydan okuyan tek ülke. Yani sizinle savaşanlarla siz de Allah yolunda savaşın ayetine dünyada uyan sadece Şii Müslümanlar. Bunu inkar edenler, bizimkiler ne yapıyor? Starbucks'ta kahve içen çocuklara saldırıyorlar. Sen Starbucks'ta kahve içen çocuklara saldırıyorsun da Brezilya ve Arjantin senden daha çok Gazze'ye yardım ediyor. Güney Afrika Cumhuriyeti senden daha fazla Gazze'ye yardım ediyor. Bunun farkında bile değilsin. Çünkü şekilcilik ve Sünniliğin getirdiği çaresizlik, öğrenilmiş, öğretilmiş çaresizlik senin tüm hücrelerinde sen potansiyel bir ajan olarak bugün İstanbul'da İsrail ajanlarını yakaladık diyor. Bitti mi? Bir bakıyorsun sakallı Filistinli Sünniler. Arkadaşlar, dünyadaki gerçekler çok kompleks, çok karışık değildir. Bakarsanız neyin ne olduğunu görürsünüz. Hoşçakalın.